Evet Aslı Noyan, Van kış şartlarının en çetin geçtiği, çığ riskinin de en fazla olduğu illerin başında geliyor. Van İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından da çığ timi oluşturuldu. AFAD tarafından da eğitimler verildi. Önce teorik eğitim verildi. Ardından da uygulamalı eğitim için Van Abalı Kayak Merkezi seçildi. Senin de belirttiğin gibi yayın konuğumuz var. AFAD İl Müdürü Ali İhsan Körpeş. Eğitimde neler verildi, neler yapıldı kendisinden dinleyeceğiz. Efendim iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yılında Van büyük bir afet yaşadı, çığ afeti. O günün ardından da tedbirler, önlemler en üst seviyeye çıkarıldı. Şimdi de polislerden oluşan bir çığ timi e, kuruldu. Neler yapıldı eğitimlerde, kaç gün sürdü, sizden dinleyelim.
Söylediğiniz gibi bölgemiz çığ açısından gerçekten çok tehlikeli bir bölge. Bu çerçevede özellikle iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaptığımız faaliyetler çerçevesinde yerinde etkin ve hızlı müdahale amacıyla bir takım projeler gerçekleştirdik. Bunların başında güvenlik korucularıyla alakalı yaptığımız iki yüz kişilik bir güvenlik korucu çığ arama kurtarma timi var. Şubat ayında başlattığımız. Bunun yanı sıra özellikle sınır birliklerine, karayolları ekipleri, elektrik arıza ekipleri, operasyonel kolluk kuvvetlerimize bu çerçevede çığ farkındalık eğitimleri verdik. Bu eğitimlerle en azından çığ nereden kopar, onunla ilgili doğru davranış şekilleri nelerdir, çığ poligonuna, patikasına girmemek için neler yapılabilir, bunlarla alakalı eğitimler verdik. Bugün de Van Emniyet Müdürlüğümüzün desteğiyle ilimize kurulan polis arama kurtarma ekiplerine ve özel harekat ekiplerimize burada çığ arama kurtarma eğitimi başta olmak üzere eğitimler veriyoruz. Eğitimimizin ilk aşaması teorik olarak kurumumuz yerleşkesinde bir günlük bir eğitimden sonra, malzeme tanıtımı ile alakalı eğitimlerden sonra arkadaşlarımız ikinci güne itibaren sahaya çıktılar. Bu çerçevede kış şartlarında hayata, hayati idame, kar barınakları, iglo yapımı, karda yürüyüş teknikleri ve emniyet noktaları gibi eğitimleri verdik. Bunun yanı sıra özellikle çığ, olası bir çığ afetinde doğru davranış şekillerini ne şekilde göstermeleri gerekir, nasıl faaliyetler icra etmeleri gerekir, bunlarla da alakalı il dışından gelen eğitmenlerimiz vasıtasıyla eğitimlerimizi verdik. Eğitimin sonunda kapsamlı bir tatbikat yapmayı planlıyoruz. Alınan bu eğitimleri sahada da bizzat görmek istiyoruz. Verimli bir eğitim oldu. Netice aldığımızı görüyoruz arkadaşlarımızca. Dolayısıyla burada eğitimin önemini de özellikle vurgulamak istiyorum. Çığ konusunda yaptığımız faaliyetler bununla sınırlı değil. Sadece arama kurtarma faaliyetleri bazında değil. İlimiz özelinde İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatlarıyla hazırladığımız İl Afet Risk Azaltma Planı çerçevesinde çığ ile alakalı ne gibi önlemler alınmalıdır? Sahada çığ düşmemesi adına hangi kurumların hangi görevleri var? Bununla alakalı çalışmalarımızı bitirdik. Planımız, kitabımız Aralık ayı itibariyle yayınlandı. Bununla alakalı hazırladığımız eylem planlarında kamu kurumlarıyla görüşmek suretiyle kısa vadede hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Efendim şu anda hangi eğitimler veriliyor? Çubukla bir arama var, iglo yapımı var. İglo e, karda o mücadelede nasıl bir hayat kurtarır?
Özellikle kış şartlarında, mahsur kalma durumlarında e, iglo yapımı e, önemli bir unsur. Çünkü e, rüzgar ve tipi etkisini sıfıra indirebilmek adına bu tarz bir iglo yapıldığı takdirde içerisi küçük bir mum yakıldığı takdirde bile yaklaşık artı dört derecede stabil hale gelebilecek bir barınak. Zor şartlarda uzun süreli barınmalarda kullanılabilecek e, bir barınak türü. Diğer tarafta ise arkadaşlarımız çığ ile çığ, olası bir çığ durumundan sonra arama kurtarma faaliyetini bizim hassas sondalama adı verdiğimiz sondalama faaliyetlerini icra ediyorlar. Her iki eğitimde kış şartlarında hayatta kalabilmek adına çok önemli eğitimler. Tamamıyla bir düzen içerisinde ve bir saf düzeninde yapılması gerekiyor. Hiçbir boşluk kalmadan olası alt, alttaki kazazedeyi bulmak adına yapılan bir faaliyet komutla hareket ediliyor. Bir saf düzeninde hareket ediliyor. Dolayısıyla eğer faaliyet uygun bir şekilde icra edildiği takdirde aşağıdaki kazazedeyi kaçırmak bu faaliyet esnasında mümkün değil.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Aslında yani evet o polis timlerinden oluşan, çığ timlerinden oluşan ekiplerin e, o uygulamalı eğitimini ekranlarınıza getirdik. beş günlük eğitimin ardından da artık o polislerden oluşan çığ timi göreve hazır.